Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köpeğimize bir şeyler öğreteceğiz. Bir de yemek vereceğiz. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar, köpeğimize pat ver diyoruz.
Dur ben göstereyim.
<laughs>
Bir daha.
Çok tatlısın.
Bak Enes bir daha. Oho. Arkadaşlara göstermedik.
Aynen.
Kaldır kolunu. Sen koyma, o koyacak bak. Arkadaşlar ben buraya koyuyorum. O da rahatını bulamadığı için. Bakın. Bakın. Hop. Aa, tırnağı çok uzun. Bakın. Kendin koy bir daha. Mesela elime koy, patimi eline koy. Bak. Hadi. Bir daha aşkım.
Dur ben ondan anlaşacağım.
Getir Enes, bırak.
Onu yap, tamam mı? Arkadaşlar çok şirin, bir de hamile. Yakında küçük küçük enikleri olacak.
<laughs> Mimikleri mi?
Hayır. Yavruları yani. Enik dedim.
Bırak bakalım. Enik ne oluyor?
Enik yavru demek.
Şunun toynaklarına bakın. Yani toynaklardan çıktı. Patilerin. Paticikleri de bak. Bıdı bıdı bıdı.
Bir de bu kız yakında yavrusu olacak.
Neyse verecek bak patiye gel. Pati. Arkadaşlar adı Güneş.
Aynen.
Güneş. Ya verdi. Güneş. Güneş.
Çizmiyor mu?
Acımıyor. Bakabilirsin. Çizdiği şey şu. O şu siyah yere değil. O beyaz yer. Pati. Enes sen yapsana. Enes sen yapsana.
Yemek nerede bunun?
Hadi gel yemek vereceğim sana gel. Sen bekle canım.
Arkadaşlar bu hayvana iyilik yaptığımız için bu videoya bir like gelsin.
Yemek kapı dışarıdaydı. Enes. Enes şu kapı dışarıdaydı. Yemek kapı dışarıda.
Ya şu kapıyı da bir açsınlar değil mi ya?
Ha. Acıkmış mı? Pişirmiş değil mi?
Ne?
Bak o kapı artık dışarı koymayalım. İçeri koyalım ki daha rahat yesin değil mi?
Aynen.
Hadi gel. Aldık arkadaşlar.
Bu arada tellerimiz yapıldı.
Çok güzel olmuş değil mi?
Aynen.
Onun da videosu gelir mi Enes?
Aynen gelecek. Köyün 4. videosu
Enes, Scary Teacher'ın videosu nasıldı?
İyi olacak.
Mama kabı nerede? Şerefsiz bizi gördüğünde yatıyor.
Gel mama şeyi orada.
Gel gidelim.
O pembe şeyi getir.
Hayır ya. Sen gidip getireceksin. Allah'ım ben kamerayım. Hadi git. Hadi git gidelim. Bu arada arkadaşlar yani köpeği az önce şey dediğime bakmayın. Yani komiklik amacına dedim yani. Neden gerçekten diyeyim ki? Buraya sansürlerim belki. Şimdi. Eşek ya, eşek ya. Değil mi Enes?
Ar şu taş. Nasıl?
Dökersin ama Enes.
Taşımsa.
Dökme tamam mı bir daha oraya? Hadi gel. Ay ay.
Ama çok ağır. O zaman dengesini bulamadı.
Ay. Ama artık azaldığı için yaparsın bence.
Birazcık daha geriye.
Tamam. Elinle koysun avcunla.
Doğru.
Hiç öyle yapmana gerek yok yani.
Senin mama kokacak ya.
3 5 tane koy yeter ona. Yavaş at Enes. 5 koy yeter ona.
Yok yetmez bu kadar.
5 5 5 tane. Çünkü hepsini yemiyor. Tamam yeter. Yeter, çok yemesin. Zaten hamile oldu ama koy Enes yerine. Gel. Enes bir de ona su dolduralım.
Suyu var.
Ama çok pislenmiş Enes.
Tamam. Bunu dökelim.
Dök çimenle de.
Arkadaşlar. Çok kirlenmiş.
Bu arada arkadaşlar diğer videomuzda çok bin like geldiği için mama aldık. Onu söyleyeyim de. Çok like değil çok yani. Gel gel. Kalk. Bak kalk. Hadi kızım kalk hadi. Kızım. Kalkar mısın? Ya seni yerim ben. Yerim hadi kalk. Kalk. Şşt. Bir dakika arkadaşlar biz bunu kaldırıp. Enes. Şu mamanın yanına koy.
Arkadaşlar hayvan acıkmış ya.
Ama kalkacak gücü yok. O yüzden biz videoyu dondurup kaldırırız. Enes bir sen denesene.
Arkadaşlar yemiyor nedense.
Acaba tok mu? <laughs> Bak
Acaba şöyle önüne mi koysak?
Yok, eline tut bakalım. Elinde yiyecek mi?
Yok yemez yemez.
Aşkım.
Ya oğlum.
Ay, oğlum değil, kızım. Ve arkadaşlar buna isim bulduk bile.
Aynen.
Ne?
Güneş.
Enes suyu getirsen su içsin biraz.
Tamam.
Kafasını tuttum ama. Ölecek mi acaba bu?
Ölür ölür öyle. Ve şu anda bu hayvan hamile.
Ondan kanka gel biraz sevelim o zaman biz de.
Aynen sevek.
Az önce Enes, az önce ona yanlışlıkla şerefsiz dedim ya.
Lütfen.
Ama ben onu şaka amaçladım değil mi Enes?
Hı-hı. Aynen. Arkadaşlar ya lütfen bu videoya 1000 like gelirse bu köpek de kalkar.
Kalkar mısın? Kalkarsan patini kaldır. Kalkarmış arkadaşlar bakın. Pati kalkıyor. Kalkarsan bize bir daha pati kaldırır mısın? Arkadaşlar bunu biz öğrettik değil mi Enes?
Aynen.
Kalkarsa bir de eğer gelirse videoya 1000 like sen kalkacak mısın? Oy seni yerim ben ya. Değil mi Enes?
Aynen.
Oturalım bekleyelim çünkü video çok kısa olmasın değil mi?
Aynen.
Kalkarsa yesin. Biz biraz bunu nasıl bulduğunuzu anlat Enes bize. Otur oraya bir yere otur.
Tamam. Arkadaşlar biz bunu bu ev yapılırken yani şu teller olmadan önce, direkler olmadan önce, bu çimler olmadan önce bulduk.
<laughs> Yeter artık. Evet.
Ya o zaman benden korkup kaçıyordu. Yemek vere vere alıştı. Bu zamana kadar ben getirdim. Bir de babam, annem. Artık bu yüzden gitmiyor buradan.
Bize alıştı. Artık yavrusu da olacak.
Aynen.
Karnı da şişti arkadaşlar.
Aynen.
Arkadaşlar yani bilen var mı? Bu köpekler ne zaman doğuruyor? Bu köpeğin cinsi ne?
Aynen.
Ben bunu çoban köpeği diyorum. Çoban köpeği mi acaba arkadaşlar bu? Yoksa farklı bir köpek mi?
Çoban köpeğine de benziyor.
Farklı bir köpek mi? Hiç korkmuyorum arkadaşlar. Ağzını dişini bile açabilirim ben size. Yüzünü bile açabilirim.
Ya bence bu çok tehlikeli bir köpek. Baksana dişine.
Geçen bize ne geldi? Buraya bir köpek gelmişti. Hangi köpek gelmişti?
Siyah beyaz.
Avcı köpeği değil mi?
Hı hı.
Adı neydi?
Adı Gold.
Go. Arkadaşlar biz bunun adına Güneş koyduk. Çünkü Güneş sabahları kalıyor bizde, akşamları gidiyor.
Aynen.
O yüzden Güneş koyduk.
Ya.
Enes senin ipin çok komik gözüküyor.
Ne?
İpin buradan çok komik gözüküyor.
Arkadaşlar artık yemiyor, yoksa ölecek mi yoksa ölecek mi doğuracak mı bilmiyoruz.
Ağzına koysana. Belki doğurur la. Karnından sesler geliyor, bak dinle. Gördün?
Karnından ses geliyor.
Bak. Duyar mısınız bilmiyorum arkadaşlar şimdi.
Karnı gittikçe
Bakın ses geliyor.
şişiyor. Karnı gittikçe şişiyor.
Şey, Enes bu sesi duysunlar.
Bak geldi.
Arkadaşlar duyuyor musunuz? İnşallah duyuyorsunuzdur.